Evet, değerli basın emekçileri, sevgili yol arkadaşlarımız, 1 Mayıs 2022 Tertip Komitesi adına hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Emeğin, barışın, demokrasinin Türkiye'sini kurma irademizi meydanlarda, alanlarda, yol arkadaşlarımızla omuz omuza göstereceğimiz 1 Mayıs 2022 öncesi uzun zamandır birlikte mücadele ettiğimiz emek, barış, demokrasi mücadelesinde birlikte yol aldığımız aydın ve sanatçı dostlarımızın 1 Mayıs çağrısı için bugün toplanmış bulunuyoruz. Tertip Komitesi adına geldiğiniz için teşekkür ediyoruz ve burada sözü çok uzatmadan bir an önce arkadaşlarımıza söz vereceğiz ama ondan önce de çok kısa arkadaki pankartta da yansımada da gördüğünüz gibi iktidar dayatmasıyla, sahte delillerle bugün aramızda olması gereken ancak burada olmayan Silivri ve Bakırköy cezaevinde bulunan Gezi sanıkları, Gezi tutsakları arkadaşlarımızı da bir kez daha burada selamlıyor. Kendilerini de tekrardan Gezi ruhuyla 1 Mayıs meydanlarında yan yana olacağımızın umuduyla hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Sözü Tilbe Hanım'a bırakıyorum. Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Bunlar alıyordur herhalde. Evet. Birlikte değiştireceğiz. Ekonomik kriz, işsizlik, zamlar, pandemi derken ülkemizde insanca yaşamak bir yana, hayatta kalmak bile her gün zorlaşıyor. Bu düzen toplumun işini, aşını, geçimini ve sağlığını korumuyor, aksine tehdit ediyor. Bu düzenin çarkları dünyanın tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten bizleri ezdikçe eziyor. Bu düzenin çarkları zengini daha zengin etmek, bankaların kasalarını doldurmak, şirketleri ihalelerle beslemek üzere kurulmuş. Bu düzenin çarkları sermayeyi sömürecek ucuz emek, yağmalanacak doğa, talan edilecek kentler yaratmak üzere dönüyor. Halk işsizlikle, açlıkla, yoksullukla, borçlarla, salgınla mücadele ederken AKP iktidarı ülkenin tüm kaynaklarını bir avuç patrona ve ayrıcalıklı zümreye aktarıyor. Halk işe, ekmeğe, insanca bir yaşama olduğu kadar demokrasiye, adalete ve hukuka da aç. Bu düzen yurttaşların hakkını, hukukunu çiğniyor, adaletsizliği büyütüyor. Hakkını arayan ve gerçekleri söyleyen herkes bu düzenin hukuk dışı zorbalıklarıyla karşı karşıya kalıyor. Bu düzenin devamı için demokrasinin son kırıntıları da ortadan kaldırılıyor, seçme ve seçilme hakkımıza dahi el uzatılabiliyor.
Bu düzen mağdur ettiği milyonları bölüp parçalayarak ayakta kalıyor. Bu düzenin kışkırttığı cinsiyetçilik, ırkçılık ve göçmen düşmanlığı, mezhepçilik ve savaş politikaları ülkemizin ve halkımızın geleceğini tehdit ediyor. Bu düzen böyle gitmez. Halkı yoksulluğa, açlığa, işsizliğe, borçluluğa ve güvencesizliğe mahkum eden bu düzen Türkiye'nin sırtında bir yüktür. 20 yıldır ülkeyi yönetenler ve tüm yetkileri tek kişide toplayanlar artık sorumluluktan kaçamaz. Ülkenin kanayan sorunlarını kendi dışındaki herkese ve her şeye bağlayan bir yönetim anlayışına artık yeter diyoruz. Biz işçiler, emekçiler, kadınlar, gençler, tüm sömürülenler, yoksullaşanlar ve ezilenler olarak bu düzeni değiştirme, 84 milyonun insanca yaşayacağı bir ülkeyi inşa etmeye gücümüz var. Emekten, barıştan, demokrasiden, eşitlikten, özgürlükten ve geziden yana olan herkesi 1 Mayıs'ta meydanlarda buluşmaya bekliyoruz.
Ortak basın açıklaması için tekrardan teşekkür ediyoruz. Söz almak isteyen arkadaşlarımız varsa sırayla söz alabilirler. Ben de buradan da mikrofonu uzatabilirim.
Aslında her şey anlatıldı ve anlaşıldı ama biz tekrardan yine bütün sevgili halkımızı, sanatçı arkadaşlarımızı, dostlarımızı bu bizim için önemli olan 1 Mayıs mücadelemizde ve özgürlük savaşımızda yanımızda görmek istiyoruz. Duyarlı olan herkesin, emekten yana olan tüm insanların 1 Mayıs alanlarında olması hepimiz için önemli. Hepimiz orada olacağız. Sizi de bekleriz.
Ben Arzu Başkan'a teşekkür ediyorum. Neden? Bana soruyorlar, Rutkay, iyi misin diyorlar. İyiyim ama mutlu değilim diyorum. Çünkü mutlu olmam için ne ülke ne de dünya bana bu fırsatı tanımıyor. Ama buraya gelişimde sizlerle birlikte olmak beni umutlandırıyor. Daha doğrusu bu birlikteliği özlediğimi hissediyorum. Bu açıdan bu olanağı sağladığı için başkana teşekkür ediyorum. Sizleri de sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum.
Ben tam da bir zamanlar Ankara Sanat Tiyatrosu tarafından oynanan Maxim Gorki'nin yazdığı, Brecht'in oyunlaştırdığı, sevgili Rutkay Aziz'in sahneye koyduğu ana oyunun müziği olan 1 Mayıs Marşı'nın sözlerinin karşılığını yaşadığımız zaman dilimlerinde olduğumuzu düşünüyorum. Yani günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Ancak bu böyle gitmez. Sömürü devam etmez. 2 gün önce alınan hukuk cinayeti kararı, sanıyorum bu 1 Mayıs'ta çok daha güçlü biçimde bütün insanların, işçilerin, emekçilerin, aydınların, sanatçıların, yazarların, vicdanı olan insanların onurlarını, şereflerini ve vicdanlarını birleştirerek meydanlara çıkması gerektiği bir tarih olarak hayata not düşecektir diye düşünüyorum. En kalabalık bir 1 Mayıs düşünüyorum. Büyük bir 1 Mayıs. Kadınların, çocukların, işçilerin, emekçilerin yan yana olduğu, inadına halaya döndüğü bir 1 Mayıs. Şimdiden kutlu olsun çağrı için başkana ve katılımcı diğer kurumlara teşekkür ederim.
Öncelikle herkese merhaba ve hemen şöyle kurtarayım, arkadaşlarıma katılıyorum diyerek aktarmak isterdim ama çok fazla da söz söylemenin bence çok anlamı yok, kendim için söylüyorum bunu. Çünkü söz yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Sadece işte hiçbir gece uzun sürmüyor, mutlaka şafağı var. Ben artık şafak vaktidir diye düşünüyorum, öyle umuyorum. Umarım o şafak gecikmez. Teşekkürler.
Düşünce ve ifade özgürlüğünün olmadığı yerde, olmadığı ülkede insan hak ve özgürlüklerinden de söz edilemeyeceği çok açık. Bunu yaşıyoruz bugün. Bugün Türkiye Yazarlar Sendikası'nın kuruluşundan söz etmek istiyorum kısaca. Türkiye Yazarlar Sendikası 1971 muhtırasının ardından örgütlenme gereği duyarak yazarlar Türkiye Yazarlar Sendikası'nı kurdu. Ve amaç maddesi de şöyleydi. Tam bir söz ve yazı özgürlüğünün gerçekleştirilmesi ve korunması için her türlü yasal mücadeleyi yürütmektir. Buna bağlı olarak hukuki, sosyal, kültürel, ekonomik temel hak ve özgürlüklerini korumak, saptamak ve geliştirmektir.
O baskılar karşısında bu mücadele başlatıldı. Bugünkü baskılarla o mücadele daha büyük bir yere gelmiş oldu. Neler yaşadığımızı ben gençliğimden başlayarak, daha Demokrat Parti gençliğimden başlayarak çok iyi biliyorum. Ama bugün yaşananların hiçbiri o günlerde yaşanmadı. Onun için burada diyorum ki 1 Mayıs'a işçiler, emekçiler, aydınlar, yazarlar, sanatçılar hep birlikte bir arada katılmalıyız. Büyük bir 1 Mayıs oluşturmalıyız. Haklarımızı savunmalıyız, özgürlüğümüzü savunmalıyız, demokrasiyi savunmalıyız, adaleti savunmalıyız. En basiti, en basiti yaşamı savunmalıyız. Çünkü yaşayamıyoruz arkadaşlar. Yaşamı savunmalıyız. Bu yüzden başımıza en son gelen Gezi'nin hesabını da sormalıyız. Bir de denizlerin idamlarının 50. yılı. Onların yürüyüşlerinin kesildiğinin hesabını da 1 Mayıs'ta sormalıyız. 1 Mayıs bu yıl üst üste hesap soracağımız şeylerle geldi. Yaşadıklarımızın dışında bir de eski yaşadıklarımızın hesaplarını da sormak durumundayız. Çağrınız için çok teşekkür ediyorum. Halkımız da bu çağrıya uymalı ve alanı doldurmak değil, taşırmalı. 1 Mayıs alanı bu yıl taşacaktır arkadaşlar.
Dostlarım, kardeşlerim, canlarım. Kaldırın başlarınızı yukarı. Suçlular gibi yüzümüz yerde, gözümüz darda durup dururuz. Kaldırın başlarınızı yukarı. Bize göz verildi gözleyin diye, dil verildi söyleyin diye, kulak verildi dinleyin diye. El gövdede kaşınan yeri bilir. Dert bizde, derman ellerimizdedir. Ararsan bulursun, verirsen alırsın, inanmazsan 1 Mayıs'a gelir görürsün. Hoş geldiniz.
Evet, bu 1 Mayıs değerli ustalarımızın çağrısıyla gerçekten çok anlamlı olacağını düşünüyorum. Birçok 1 Mayıs'lar yaşadık ama en önemli, en direngen, en biat etmeyen 1 Mayıs'lardan bir tanesi olarak tarihe geçeceğini ben de düşünüyorum. Herkese katılımları, emeği, örgütlenmeleri, mücadeleler için teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar. Tabii ki 1 Mayıs'ın önceliği bu ülkenin adalet arayışında, bu ülkenin emek arayışında çok önemli bir tarih. Ancak bu 1 Mayıs'ın şöyle bir özelliği var. Bundan önce belki direnenler meydanlardaydı. Bundan önce belki sadece fabrikalarda, işliklerde çalışanlar meydanlardaydı. Belki sadece plaza işçileri meydanlardaydı. Ama sanırım bu 1 Mayıs'ın özelliği şöyle bir şeye dönüşecek. Bu 1 Mayıs'ta nefes almaya ihtiyacı olan herkesin meydanda söyleyeceği bir cümle olduğunu düşünüyorum. Ve bu cümlenin başlığı da çok nettir. Özgürlük istiyoruz. Özgürlük istiyorsak meydanlarda yan yana olduğumuzu, birbirimize umut taşıdığımızı tekrar tekrar söyleyebilmeliyiz. Ve 1 Mayıs bunun için öncü bir güçtür ve bu gücün farkında olarak tekrardan nefes almak için, tekrardan yaşamlarımızı savunabilmek için, sanat alanlarımızı savunabilmek için ve en önemlisi gerçekten özgür yarınları savunabilmek için bir araya gelmeliyiz. Teşekkür ediyorum.
Haklarımızdan ve özgürlüklerimizden vazgeçmiyoruz. Sokaklardan vazgeçmiyoruz. 1 Mayıs'tan vazgeçmiyoruz.
<clears throat> İktidar iktidarını koruyabilmek için tüm tuşlara aynı anda basarken tüm kırmızı çizgilerimize de bastı diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu 1 Mayıs'ta sadece insanca bir yaşam için değil, insanlık onurunu da korumak için herkesin kendi hakkında söyleyeceği bir sözü vardır. Toplumun her kesiminin koruyacağı bir onuru vardır. Sözünü söyleme ihtiyacı olacaktır. Ben de çok kalabalık, çok kitlesel birbirimizi gördüğümüz, ne kadar kalabalık olduğumuzu hissettiğimiz ve bir ertesi güne çok daha büyük bir moralle uyandığımız bir 1 Mayıs hayal ediyorum. Yaşasın 1 Mayıs diyorum.
Kutlamıyoruz. Yaşasın 1 Mayıs.
Yaşasın 1 Mayıs'la başlayayım. Yaşasın 1 Mayıs. Biz sinema emekçileri olarak film ve sahne emekçileri Yaşasın 1 Mayıs pankartı arkasında bütün sektörü davet ettik. Sinesen olarak. Sinema Emekçileri Sendikası, Oyuncular Sendikası, Sinema Televizyon Sendikası ve sektörün bütün bileşenleri film ve sahne emekçileri pankartının arkasında yürüyecek. Bütün dostları oraya davet ediyoruz öncelikle. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın DİSK, yaşasın Sinesen.
Faşizmin hüküm sürdüğü şu günlerde herkesi 1 Mayıs'a davet ediyoruz. Yaşasın 1 Mayıs.
Evet, çok teşekkürler. Herkese ayaklarınıza sağlık. Bu 1 Mayıs'ta arkadaşlar bu düzen böyle gitmez diyoruz. Halkı yoksulluğa, açlığa, güvencesizliğe mahkum eden bu akıl dışı sürdürülemez düzene karşı 1 Mayıs sloganımızda olduğu gibi birlikte değiştireceğiz diyoruz. Herkesi 1 Mayıs meydanlarına, alanlarına bekliyoruz. Çok teşekkürler, ayağınıza sağlık.